Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ve arkadaşımla beraber Brawl Stars oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi ikimiz de farklı karakteriz zaten. Ben bu oyunu tanıtmıştım önceden. Şimdi istersen kendini mi tanıt?
E, benim adım Kerem Batu Gürbüz. Soyadım Gürbüz. E, Poyraz'la sınıf arkadaşıyız. E, özel Era Koleji okulunda. E, başka söylemek istediğim bir şey yok.
Tamam. Şimdi arkadaşlar o zaman videoya geçelim. Ee, başlayalım o zaman Kerem.
Bir dakika, ben bir haritaya bakayım.
Kerem, ben sana bir arkadaşlık isteği yollayayım. Arkadaşlık çok bekleyen isteklerine e, reddet. Onları ben atayım işte, kabul et de sorun yaşamayalım sonra.
Arkadaş daveti yok şu anda.
E, o zaman şeye gir. Önerilendeki herkese e, kaldırabiliyor musun bilmiyorum ama orada çok kişi var değil mi?
Yok, hiç yok.
E, o zaman nasıl nasıl atamıyorum ki ben sana?
Neyse boş ver.
Şimdi V S atalım diyecektim, neyse hadi. Hazır. Ver. Başlayalım.
Poyraz, sence R S iyi olur mu bu haritada?
R T mi?
Hı? Evet.
Ben, Tara varsa bence Tara al ya da ben Tara alayım.
Ben de o zaman şey aldım.
Bir dakika bekleteceğim, ben bir yerimi değiştiriyorum. Arkadaşlar.
Poyraz, ben şu anda hazırım değil mi?
Aa, evet hazırsın, başladım.
Ve ben dükkandaydım.
Nasıl ya?
Çok kolay. İçine de e, aynı anda basıyormuş gibi tıklıyorsun.
Neyse.
Dükkana giriyorsun öyle hazırken.
Tamam. Tamamdır. Şimdi ben Willow aldım bu arada. Dur. Kerem, ben içeride alıyorum.
Dalma dalma.
Aldım iki yük.
Aa!
Aha öl öl. Tamam, birileri ölüyor orada.
Git.
Öldürüyorum galiba. Öl. Öldü. Aa ben de öldüm.
Alayım senin yüklerini.
Dur dikkat et oradaki sende.
Git. Git be.
Oh tamam. Beni bekle. <laughs> Neyse. Dikkat et oralarda. Ve senin e, at Edgar tamam.
Biliyorum.
Oğlum vur. Ha tamam. Kazandık. Bir şey diyeceğim.
O kişiyi ben mi öldürdüm?
Ben sadece ben sadece bir kişi öldürdüm. Geri kalanın hepsini sen götürdün zaten.
Evet.
Dur, o zaman herkes en iyi oynadığı karakterleri alsın.
Bibi. Ne yapıyorsun?
Baksana ben, görünüyor mu bilmiyorum ama benim bir, bir bronz üçlüğüm var.
Bronz üçlük.
Hani karakter seviyesi var ya artık.
Ha?
İşte onda bronz üçlük, üçlüğüm var. Yakında gümüş birlik olacak.
Sence hangisini alayım ben?
Dur bir profiline bakayım. Savaşçı önere gireyim. Sende Leon vardı değil mi?
Ee, yok diğer hesapta.
He tamam. O zaman Feng al bence.
Fang.
Feng'le zaten geçen gördük, çok iyi oynuyordun. Ben de şunları bir değiştireyim. Değiştiremiyordum. En saçmalarını alıyordum ama neyse. Aynı kalsın. Kerem artık bir hazır vermeyi <laughs> düşünüyor musun?
Yok ya bence R T'yi.
Tamam hadi girelim. Girelim.
Hem de ben bir maç daha kazanırsam yıldız kutu açıyorum. E, yıldız kutular var.
Yıldız kutu. Ha yani şey star hediyesi.
Hem de bugün bugün ücretsiz e, elmas istiyorum hesaba, yani diğer hesaba e, iki tane efsanevi kutu geldi.
Biliyorum ben de aldım. Oh tamam. Az kalsın ölüyordum. Biri gitti. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Git.
Ölüyorum.
Ölme.
Tamam ölmedim. Ultimi kullandım.
Aldın mı ama? Alamamışsın. Püh sana.
<laughs> Kerem dur.
Aa,
Oh tamam, birini öldürdüm. Rico öldürdüm. Oğlum benim öldürdüklerim hep yabancı oluyor ya.
aa, öldüm.
Allah! Kerem öldün, o zaman kaçayım ben. Ay. Ödüm koptu ya.
sekiz, yedi, altı, beş, dört,
dört, üç, iki, bir.
iki, bir geldim.
Ya neredesin sen?
Bak şimdi ortaya dalıyorum, ortaya dalıyorum.
Hadi. Poyraz.
Ortaya dalıyorum. Ay! Oh tamam. Ankara'ya uçurdum adamı ya.
Ah, ölüyorum.
<laughs> Oh, ölüyorum, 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 ölüyorum.
Ah.
Yürü. Hayır Kerem, gerçekten öldüm ben.
Evet öldün. Gördüm.
Dikkat et, dikkat, dikkat. Hayır Kerem, Kerem acil gitmen lazım. Ah be.
Gidilmiyor.
Kerem bir şey diyeceğim. İkimiz de lakaplarımızı söyleyelim mi?
Tamam.
Önce sen söyle.
Ya benimki neydi? Benimki neydi ya?
Kerto.
Unuttum.
Kerto.
Ha. Evet benimki Kelto.
Benim benimki
Poyraz'ınki de neydi?
<laughs> şeydi galiba benimki de. Sen bana şey diyordun. Poyri, poyrik diyordun.
Evet.
Benimki de poyrik arkadaşlar. Arkadaşlar bir de biz e, en yakın arkadaşlar sayılırız. Yani en yakın demeyeyim de.
En yakın Poyraz benim. Yani e, Poyraz'ın en sevdiği ikinci kişiyim ben.
Evet. Ama tüm sınıfı ama tüm sınıfı öğretmenimizi de sayarsak yani üçüncü oluyorsun o durumda.
Birinci ki evet. Birinci öğretmen.
Neyse ben de bir karakteri değiştireyim. Bu arada Kerem e, şey yerel liderlik tablosundan yerel Tuğ'ya gelirsen, savaşçılardan Bibi'ye gelirsen bir de şey geliyorsun. E, Bibi'ye gelirsen bakayım yüz yirmi sekizinci de ben varım. yüz yirmi sekizinci benim şu anda. Kulüp sıralamasında kaçıncıyız? yüz yirmi dördüncüyüz biz kulüp sıralamasında da. Neyse. Ee, ne alacağım? Ne alacağım?
Poyraz hesabı bana versene. Crow varmış.
Ne?
Crow varmış. Hesabı bana versene.
Ya, yok yok yok. O zaman kendimi hiç affetmem.
<laughs>
E, bir tek Crow yok ki zaten. Crow var, Leon var, Spike var.
Evet.
Ondan sonra Meşi var.
Cini var.
Mandy var.
Bende nerede?
Hatta kostümüm de var.
Aa, Ha?
Kostümüm de var Mandy ile.
Evet.
Neyse ben Meşi ile oynayacağım. Bence sen de karakterini değiştir artık.
Tamam.
Dur, biz niye hep aynı haritayı oynuyoruz ya? Dur, bu olmasın.
Tamam.
Rastgele harita seçtim. Günün adayları savaş topu.
Temizlik.
<laughs> Temizlik.
Hadi temizlik yapalım.
<laughs>
Temizlik yapalım.
Evet, temizlik yapalım ya. Ortalığın temizliği çok önemli. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Çok saçma değil mi? Temizlik diye insanları öldürmek zorundayız ya.
Evet. Ortalığı temizliyoruz.
Neyse hadi hadi hazır ver, hazır ver, hazır ver.
İnsanları.
Lan hazır versene.
Tamam.
Heh tamam.
Bak.
Şimdi bence kazanacağız bu turu. Sence?
Bence de. Bence de kazanırız.
Ben yüzde yüz eminim. Çünkü Meşe'yle iyi oynuyorum. Bak en hızlınız benim, gördün mü? Max'ten bile hızlıyım ben. E, kesinlikle çok güzel oynuyorum.
En çok
Kesinlikle çok güzel oynuyorum.
ama en çok atış hakkı olan benim.
Evet. Al bakayım. Evet, biz burada Squeak'le kapışıyoruz. Hayır Tik sen gelme. Havadan atıyorsun sen ya. Piu piu piu. Öl öl öldüm.
Tiko, Tiko.
Öldüm. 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 <laughs> Peki benim her şeyi uzatmam. Bak şu an...
Poyraz hız basayım mı?
Ne? Tamam.
Hız basayım mı?
Bas. Allah tövbe.
Bastım.
Bismillah. Ah, kill alıyordum az kalsın. Ee, Willow çaldı. Git git. Dur. Kill alıyorum, kill alıyorum, aldım. Allah. Git git. Ah öldüm ya. Hayır. Kerem dikkat dikkat. Dikkat dikkat. Hayır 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 hayır. Kerem. Oh tamam. Bir şey diyeceğim. Peki benim her dakika Kerem demem. Arkadan bombaladım hepsini. Derken biri öldü. Ben de öldüm. Gayet güzel. <gasps> Kerem son iki sayı, son iki sayı, ölme. Öl, ölmeyin, ölme. Willow ölme. Evet, son bir puan kaldı. Patla. Kerem yenme ihtimalimiz şu an yüzde altmış beş. Evet, evet. Evet, son kişiyi öldürdüm. Son kişiyi öldürdüm. En çok kişiyi kim öldürmüş? Oha. Bir şey diyeceğim Kerem.
Söyle.
Heh tamam. Bak biz sen, sen dört kere ölmüşsün. Ben üç kere öldürmüş, ölmüşüm. Sen üç kişi ben üç kişi öldürmüşüm. Sen iki kişi öldürmüşsün. Adam bir kez ölmüş. E, beş kişi öldürmüş ya. Bizden çok iyi oynuyor.
Evet.
Dur kupa
Anıl gibi oynuyor ya.
Dur kupasına bakacağım.
Poyraz. Bu beni deli etmeye mi çalışıyor?
Adamın adı kim?
Hani e, Brawl Pass geldi ya yine.
Evet.
Yeni Brawl Pass'te bir tık daha ilerlemem için son beş tane jeton lazım.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Deli etmeye çalışıyor ya oyun.
Beni ee, davet geldi. Kabul edeyim mi etmeyeyim mi?
Evet.
İptal etti zaten. Bir şey diyeceğim. O daha demin çok iyi oynayan adam vardı ya. Hazır ver.
Evet.
E, oynarken anlatırım. E, şey o adamın kupası on yedi binmiş.
Tamam.
Çok az değil.
Anıl'dan az.
Ne?
Anıl'dan az, senden de az.
Evet ya. Ben şok oldum.
Benden çok.
Senden çok. Hadi hazır. Willow alacağım ben de. Willow, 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 Willow.
Viyu viyu.
<laughs> Kerem gülme krizine soktun ya.
Ana biz bittik. Biz bittik.
Bitmedi.
Ben kaçıyorum.
Göster.
Bay bay. Bay bay, ben kaçıyorum. Çıkartın beni buradan.
Aa! Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Ölmek istemiyorum. Çıkartın beni buradan.
Kerem şu anda adamları fena saldırıyorum bu arada. Ah birin...
Poyraz öldü.
Evet. Hayır.
Ben buradayım. Bekliyorum sadece.
Ya bekleme ya.
<laughs> Aa, ne sıkıyorsun?
Ya sinir etme beni. Ya beni sinir etme. Hayır Kerem. Kerem bak Kerem. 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 Kerem böyle korkur, korkarsan tabii yeniliriz yani.
Ne yapayım? Çok güçlü. Ver.
Boş ver. Saldır.
Aa, kaç. Kaçamıyorum. Kaç.
Sonuna kadar mücadele et. Hiçbir zaman pes etme. Öl, öldür. Evet Kerem, senin sayende öldürdük adamı.
Ee, Crow ölmedi.
Ee, bir şey diyeceğim.
Öldü, şimdi öldü.
Aklımda sürekli geçen bir şarkı var ya.
Ne?
Uyuyakaldı.
Hayır, öldüm. Ben Başlamakta sadece bir kez öldüm.
Ben e, galiba dört. Bak aklımda şu şarkı var.
Hayır, hiç kimse ölmemeli.
Ders.
Bir kişi ölürse ölürüz.
<laughs> Oha, adam üstüme.
Biteriz.
Vallahi büyük bir
Ben deyince ölen Poyraz ya.
Bir şey diyeceğim, ben beş kere ölmüşüm.
Ben bir kez iki kişi öldürmüşüm.
İki. Bir kişi öldürmüşsün, tam tersi.
Ha, iki kez ölmüşüm.
<laughs>
Bir kişi öldürmüşüm.
Ben en azından iki kişi öldürmüşüm. Dur ya bak.
Ve beş kez öldüm.
Dur bakalım. Kerem bizim kulübe katılsana.
Yok ya. Sen sonra katılırım.
Kulüp. Tamam. Kulübümüz şu an kulüpler sıralamasında dünyada yüz yirmi dördüncü.
Hı, iyi. Ben oraya hemen kupa kaybettireyim.
Hey <laughs> bak.
Şaka şaka.
Kupa kaybettiremezsin ki ayrıca.
Nasıl?
Neyse hadi hazır ver. Sadece kendi kupandan kaybettirirsin.
Kordel. Ha doğru.
Ya hadi hazır versen de.
Al. Veriyorum.
Heh tamam.
Verdim ya. Verdim. Bir saniye dur.
Her zaman sinir ediyorsun. Hiç vermiyorsun ya.
Tamam tamam. Verdim işte. Tamam yeneriz.
Kerem bir şey diyeceğim. Senin takıntın mı var? Bir karakterle oynayınca hep o karakterle oynuyorsun. Ya niye kaçıyorsun?
Bilmem. Kaçmak istiyorum.
Kaçma. Yeniliriz.
Ee,
<laughs> Ya. Bak bu tatlılıkları yapmam öyle.
öldüm.
<laughs> Ya. Ya. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Ben okulda Kerem'e kucum <laughs> diyorum. Çünkü çok tatlı oldu. Ödüm koptu. Leon çok iyi oynuyor.
Ne?
Leon çok iyi oynuyor. Git. Oh tamam, son anda öldürdüm Leon'u, biliyor musun?
Ben de son anda öldüm ya.
Ben de son anda rekor roket fırlattı bana. Bak orada. Öl öl öl.
Ama yok öl.
Kerem dikkat. Öl öl.
Uyuyakaldım. Uyuyakaldım. <laughs> Uyuyakaldım. Dım dım uyuyakaldım.
Minik. Ben kaçtım.
Bam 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 bam.
Vur.
Bir şey diyeceğim, ben iki kez Leon öldürdüm ve Leon çok iyi oynuyor.
Kaç. Kaç.
Runde ne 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 ne. Oy! Kerem daha demin yüreğim ağzıma girdi. Bir şey diyeceğim, video kaç dakikalık oldu lan?
Bilmem.
Neyse boşver. Arkadaşlarım her... Bir dakika ya, biz arkadaşları unuttuk.
Doğru.
<laughs> Arkadaşlar sizi unuttuk, özür dileriz. Neyse. Hadi hazır ver. Ya, şimdi ne ne ya. Başka harita oynayalım mı?
Olur.
Evet. Günün adayları açtım.
Harita nasıl acaba?
Bilmiyoruz işte onu. O yüzden çok eğlenceli oluyor bunlar.
Süper sahili biliyoruz. Günün adayları göstermiyor.
Evet işte o yüzden çok heyecanlı oluyor. Bibi aldım ben. Bibi ile e, savaş topunda iyi oynuyorum.
Ee, Mortis var, Leon var. Yok bir şey değil.
E, net yenildik.
Alayım ben şunu.
<laughs> Ka- ne- nereye gidiyorsun? Ver pası. Pas ver. Bak şimdi. Lan dur.
Sen ne yaptın?
Nasıl attım ama?
Gördüm. Güzel.
Hayır. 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 Abi ya bu Mortis'leri çok sinir oluyorum ya.
Ben de.
Z Y M.
Aldım.
Öldüm.
Öldüm.
Öleme, ölmedi. Öldü. Al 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 al. Hayır. Oh evet, son anda öldürdüm. Kerem dikkat edin. Leon çok fena. Hayır gelme. Gelme, yalvarırım üstüme gelme. Biu, uçurdum.
Git.
Woohoo, mükemmel bir gol attım. Sektirerek attım golü. Maçın en iyisi bendim bu arada. Çünkü bir şey diyeceğim.
Hayır.
Hayır bendim.
E tamam.
Aa! Kerem, Kerem, Kerem Star hediyesinden efsanevi geldi.
Ne?
Star hediyesinden efsanevi geldi. Yani o yıldız kutularından efsanevi geldi.
Ha, biliyorum.
Açıyorum.
Biliyorum biliyorum.
Rozet çıktı.
Evet ya, karakter çıkmıyor.
Evet bak şu çıktı. Atayım mı?
Tamam. Hı.
Kerem artık kulübe giremiyorsun.
Güzel. Neden?
Çünkü herkes çıktı kulüpten. Ay her, dolu şu an.
Neyse boş ver.
Aa, Hayra kulübe katılmış. Dur kulüp sıralamasına bakacağım bir. Çünkü Hayra bir kulübe katılmış. Yerel yok. Garloş. Garloş yok ki.
Katılmış dedin ya, ben de eyvah yazdım.
Ne?
Sen katılmış dedin ya.
Merhaba eyvah. Dur Kerem sana bir emoji atacağım.
Attım ben. Bir şey attım.
Ya niye random atıyorsun?
Poyraz.
Efendim.
Ben yemeğe gidiyorum şimdi.
Ee, o zaman videomuzu bitirelim.
Tamam. Bay bay.
Arkadaşlar Kerem gittikten sonra benim yaptığım yüz ifadeleri. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir video, bir sonraki videoda görüşürüz. Kerem sen bir şey diyecek misin bu konu hakkında?
Chat'e şunu yazdım. Şunu diyeceğim.
Ya. Neyse arkadaşlar videoyu bitiriyorum artık burada. Kerem bir görüşürüz falan da demedi. Neyse. Diyeceğim mi?
Bay bay.
Bay bay. <laughs> Şunu da atayım.
Dur.
Gel şimdi ya. Random gelecek arkadaşlar, hazırlanın. Dur silahımı hazırlayayım ben de. Hay hay mı?
Bay bay yazdım. Bay bay yazdım.
Hay hay.
Bay bay yazacak.
<laughs> Neyse tamam.
Bay bay yazacak.
Görüşürüz.
Bay bay.